Yapma.
Aa, burası geldi Barış abi arkan.
Aldım onu.
Bu taraf esasında birazcık daha karışık. Vural Üzül'ün olduğu taraf biraz daha karışık.
Vural Üzül'e bir şey olmuş. Vural, sana ne olmuş?
Oha oha. Duyduğumuz sese direkt kafa yani. Şu an başka hiçbir çaremiz yok.
8 takım 28 oyuncu ama Vural Üzül bombasını gönderince Konjur'da yerde.
Bir daha baygın.
Oo, hepsi uça uça geliyor.
Toplu uçuş var.
Toplu uçuş var.
Bir baygın.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok uzun zamanın ardından dostlar ekiple beraber katıldığımız bir turnuvayla karşınızdayız dostlar. Ekranda zaten takımları görüyorsunuz, işte S2G var vesaire var gibi. İnanılmaz keyifli bir turnuva olacak dostlar. Ekiple beraber gidiyoruz. Nasıl sonuçları elde edeceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Turnuva oynamayalı da bayağı olmuştu dostlar şahsi olarak. Ekip oynuyor yine ama ben bayağıdır oynamıyordum. Bu turnuvanın dostlar önceki turnuvalardan bir farkı var. Sadece iki maç olacak. İkisi de Erangel olacak ve bir kill puanı 4 puan dostlar. Biz ekiple dedik ki burada sıralamayı oynamak çok mantıksız. Burada kill'e oynamak lazım. O yüzden dostlar elimizden geldiğince her yere rush atmaya çalışacağız. Risk alarak oynayacağız. Nasıl bir oyun geçer? Ölür müyüz, kalır mıyız bilmiyorum. Arkanıza yaslanın ve lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Bu videoya atacağınız like'lar benim için gerçekten önemli. Çünkü çok özledim turnuvaya falan katılmayı. Sizlerden de like alırsam dostlar gerçekten çok mutlu olurum. O zaman geçelim. Sensiz açıyorum, ekiple başlayalım. Allah kardeşim, onların e-sporcuları varsa bizim Levni'nin göbeği var.
Oh.
Onların Barışçileri varsa bizim Luzi'nin Erzurum'un soğuğunda oynayışı var.
Oh.
Onların Sasuke'si varsa bizim de Mardin'de zor şartlarda pro olmuş Sezer'imiz var kardeşim. O yüzden sıkıntı yok. 1 kill 4 puan mı beyler?
Evet.
Evet abi, o çok önemli.
Oğlum kill çok önemli.
Kill daha önemli yani abi.
Kill sıralamadan önemli ki mantıken.
Ne yapalım biliyor musun abi?
Kill çekmemiz lazım.
İlk başta oradan sağa çıkarsak direkt rush oynayalım, ölürsek de safe oynarız.
Tamam. İlki atlarsak çok kill bulamayız bence. Kill oynayacaksak buraya atlamamız lazım.
Bence de abi. Herkes oraya gider.
Levni en iyi sen mi atlatıyorsun sence? Evet.
Sen abi bence.
Bence sen.
Ben mi?
Evet, üst kata bizi odaya atlat, tamam mı? Odaya. Herkesten önce. Full focus hadi. Önünüze odaklanın beyler. Silaha odaklanın. Hemen silaha odaklanın.
Tamam, ben girdim içeri. İlk giren benim.
Okey, go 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 go. Tam üstümüze atladılar.
Üste atladın ha.
Dikkat et üstte.
Aa, içeri oda dolu.
İçeri girdiler,
İçeri oda dolu, girme.
Yok artık.
içeri girdiler.
Baygın abi.
Yapma.
Çok iyisin.
Barış abi.
Aa, burası geldi Barış abi arkan. Çok iyisin.
Nerede? Nerede? Aldım onu.
Helal abi.
Baygın var abi, çok iyisin.
Altta iki baygın vardı da çektiler, dikkat edin.
Sizler nereye atlıyoruz?
Abi 4 puan o abi.
4 puan 4 puan ama abi.
4 puan.
Gelin.
Öpücük attım Barış abi, öyle çektim beyler.
Evet fark ettim abi.
<laughs> Tamam, dikkat et.
<laughs> Bomba geldi abi buraya. Bomba diyecekler.
Bir tanesini gördüm. Molotof attı buraya. Sıkıntı yok, yanmıyorum.
Aşağıya mı atlasak abi? Burada çok bomba yeriz.
Bence direniriz Levni burada. Aşağıya atlasak daha kötü abicim. Şu an kaç kill var herkeste? Kimde kaç kill var?
Bir.
Bende bir var.
Bende
İki baygın da
Bende de bir.
de biri var.
hiçbiri gelmedi.
Bende de biri var. Güzel beyler şu an bu arada.
12 puan.
Aynen öyle.
Çatıya dikkat et abi. Çatı var bir.
Tamam, okey. Aa, bomba atıyor.
Her kişi var abi sizin orada.
Oynuyorlar buraya.
Tamam abi.
Birine vurdum bayağı.
Bu taraf esasında birazcık daha karışık. Vural Üzül'ün olduğu taraf biraz daha karışık.
Geldi bir tane.
Hasan oynuyor.
Birisi headshot'lı. Headshot'lı. İyisin oğlum. Çekebiliyorsan çek. BBS var, dikkat et. Arkan geldi, arkan geldi. Ente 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 ente.
Ah be, silahım olsa var ya.
Evet, ente ente ente. Çok fena geldiler bir anda. Üçü birden çıktı ya.
Evet.
Ya bu bölgeler çok kasıyor. Aa. Silah sesi var arkamda beyler. Şurada şurada.
Arkana mı? Aa duydum.
Sezer benim buradaki... Aa, burada Sezer.
Aa burada çatışıyorlar.
Aa, evet.
Geliyorum.
DBS.
Girelim mi?
İki takım var.
Farklı bir yer geldi.
Arkaya dikkat.
Burası. Cover'dayım.
Neresi Luzi, vurabilir miyim?
Şurada kanka. Vurabilirsin galiba.
Tepeden vurabilir miyim?
Arka sıktı bana.
Açılacak mı o?
Yanımdan vuramazsın.
Çekmesinler abi.
Beni çekemezsin.
Tamam.
Şuradaydı.
Ben bir can dönüyorum.
Tamam.
Oraya açı alınır ya Sezer.
Tamam, açıkta açıkta iki kişi. Kaya geçti abi, dikkat edin.
Yanına geleyim mi size?
Kaya.
Bana doğru yakın var mı şu an? Aa gördüm birini.
Gelirsin. Kanka şurası var. Şuraya bir tane bomba.
Birini body yedi.
Baygın haberi bekliyorum.
Anluzi'ye dur.
Arkan sık arkan.
Bunlar kıpırdamadı değil mi Levni? Yatıyorlar daha burada.
Abi biri şurada. Biri de bu bizim önümüz ön tarafımızda.
Bir bomba daha deneyeyim mi ona ya?
Geçiyorduk geçmedi. Dene abi. Adam hala bak gösterdim açtı şurada.
Bak güzel bomba attım ha. O bomba oraya gitti mi Levni?
Yok abi.
Tam koysana info bir daha.
Helal. Tam baygın o.
Helal.
Bravo. Baygın burada. Oha, kaç kişi pusuyor oğlum?
Gördüm.
Yeni baygın bu kaldı bu kaldı.
Şurada bir tane şurada.
Vurdunuz onu.
Bana çekti. Oha, nasıl gelip beni çekti beyler oradan.
Alan bu arada kuzey tarafına doğru bir hard shift.
İyi bomba.
Güzel bir bomba Zero'ya doğru. Sezer.
Bu sefer düşürür.
Yargıç Tony düşürür dedi. Zero çok az canı var. Bir canı var. Sezer gördü. Sis bombası içerisinde denemelerini yapıyor şu anda.
Helal.
Oğlum inanılmaz yatıyorlardı lan bu takım.
Hadi gel. Geldik İlber.
Vallahi dayı bu kadar yatmayın ya. Bak bak gördün.
Aa karşıda durmuş ha.
Beyler Sezer şu an baygın yapabilir.
Sizler geleyim istersen hemen var.
Evden mi? Nerede?
Info ver.
Gel gel gel. Gel önümde.
Arabayı alıyorum.
Çek oğlum Sezer onu.
Birer patlasanız arı. Aa önüme geldi, önüme geldi.
Önüm var aynen. Kötü kaldım. Şurada.
Bekle, tepeden görür müyüm?
Çekemiyor beni. Diğerine gel istersen. Helal.
İyisin oğlum.
O diğeri kendini kaldıracak.
Burada yok.
Daha süre var. Gördün.
Canı yok.
Geliyorum hemen.
Ulan Sezer.
İyisin.
Aklımı alıyorsun ha.
Canı yoktu abi. <laughs>
Oğlum yapma. Kendine gel.
Tamam
O önde birisi yatıyor mu sanki samanın arkasında bizi?
Motor. Motor.
Motor. Bak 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 bak.
Adam adam adam.
Bayağı vurdum.
Canım yok. Kaldırabiliyor kendini.
Çekmeniz lazım. Kaldırma kiti var.
Dön.
Onu çekmen lazım. Canım yok kanka, dönersem öleceğim.
Gözükmüyor ki, alan dışındayım.
Tam safe'e geliyorum. Düzü düzü düzü. Şuraya gelsene smoke at.
Kaldırır mı acaba?
Kaldırır kendini, niye kaldırmasın?
Geleceğim.
Tabii ki kaldırma.
Tam çekti çekti çekti. Düzü bana gel de ölme.
Biliyorum.
Benim arabanın tekerleğini aldı ya.
Şu tepe vardı ha sizler.
Biliyorum biliyorum.
Şansı alanı da evini oraya attı ya abi.
Evet evet evet, inanılmaz. Ha bak gördün ha Luzu. Bak bak onu gördün. Bir tane de tam sağ var. Bak zıplayınca görünüyor, görüyor musunuz sağında? Bak bak.
Gördüm abi. Nasıl yemedi ya?
Araba. Bu araba kafalarını karıştıracak.
O araba onlardan değil mi?
Bilmiyorum. Bence değil.
14 saniye. Lüz en son araca binip bitirmemiz lazım kanka.
Tepeye gitti. Tamam sağımız var burası var.
Alacağız oradan.
Arabası şu an sıkıntı ama adam tepede.
En son en son.
Tamam.
4 saniye. Seni görüyor ha şu an.
Orası bende uğraşmıyor abi ya.
Ya beni gördü ya.
Atla oğlum arabaya, gerekirse ezersin.
Gite de oynayabilirsin. Adamlar ölecek. Git oyna, en son git araçla. Bak
O adama bak.
Mantıklı.
gidiyorlar. Tam bin şimdi, git araca bin.
İyi sıralama puanı abi.
Sargı bas.
Sıralama puanı iyi değil şu an bence.
Oha nasıl vuruyor lan?
Öldü öldü.
Çok vuruyor.
İlk maçta dostlar hain bir pusuya gittik. Gerçekten hiç beklemiyordum. Hızlı bir şekilde çekildikten sonra bizimkilere taktik vermeye çalıştım hiç değilse. Onlar da alanın azizliğine gitti dostlar. Problem yok. İkinci maç artık şunu yapmamız lazım. Ya hep ya hiç yani. Ya herkesi vuracağız ya da hiç yani. Puan durumunu da gördünüz zaten. Like'ları basın dostlar. Bu maç ya çok kill alacağız ya tarih olacağız. Ya tarih yazacağız ya tarih alacağız dostlar. Gidelim. Hadi bismillah beyler. Çılgınlar gibi ikili oynamamız lazım. Hadi alalım şu silahı.
Paraşütü açmam yok mu abi?
Al sakın. <laughs> Direkt lobilerim.
<laughs>
Levni süper yeri alıyorum bak aynen.
Marked a location.
Orayı aldık mı abi?
Aynen.
Herkes oraya atlamasın ama o kadar silah çıkmaz.
Ay, öbür tarafa doğru al. Öbür tarafa alıyorum bak.
Tamam.
Buraya açıyorum.
Şuraya şuraya buraya buraya
Nasıl öbür tarafı? Burayı mı alıyorsun?
Marked a location.
buraya buraya.
Tamam aldım.
Tam dibimiz var.
Gelen var.
Ha dönüyorlar.
Silah yok.
Silah yok.
Alamadım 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 alamadım. Beyler burada.
Silah yok.
Alamadım alamadım. Ya alamadım ya.
Adam iniyor, adam iniyor, adam iniyor havada.
Watch out!
Gördüm.
Adamlar iniyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Şurada adam indi.
Watch out!
İki kişi şuraya indi bu arada beyler.
Watch out!
Dikkatli çekmesin. Hangi evdesiniz?
Bir tanesi tam şu evde beyler.
Marked a vehicle.
Infom'da bir tane adam var.
Şuraya bakıyorum ben.
Watch out!
Sol açım yok.
Orada duruyor değil mi Luzi hala?
Abi oraya iki indi. Abi onlar yine atladı ya. Silahları yani hafif makine var.
Topum yok ki biraz sıktım da. İndi aşağı arkam geldi.
Bence bunları vuralım harbiden yeni düşmüşken.
Geldim.
Beyler şu evde var.
Şu tekli ev neredeydi abi?
Marked a vehicle.
İsterseniz rushlayalım. Şurada bak. Tam şunda.
Tamam geliyorum abi.
Marked a location.
Nerede?
Burada abi.
Gittim.
Vural Üzül'e bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Vural sana ne olmuş?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Durdum abi burada durdum. Canım az. Acele etmesenize gittim.
Oha oha. Oğlum her yer tutuyor.
Kanka girdim içeriye. Sizler giriyorum sana.
Kanka bomba çekeceğim bekle. Atlayan tutuyorum.
Vehicle is smoking!
Baygın tutuyorum.
Yandı bir.
Helal. Alırız. Sakin oynayın alacağız.
Thank you.
Nerede başka infom yok.
Nerede adam? İçinde mi?
Önümde iki var beyler ağaçta.
Bilmiyorum.
Biri sağla açılıyor. Şurada biri var.
Marked a location.
Baygın sağdaki.
Oynaya ben de oynadım.
Sezer evi burası abi Sezer.
Marked a location.
Ev iki kişi.
İki olabilir bura.
İçeride değiliz.
Okey okey, nice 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 nice, finish finish finish.
12 Evler bölgesinde de Kara ekibi burayı kazanmayı başardı ve 6 skora ulaştılar.
Beyler var ya demin yani kurtulduğum pozisyona inanamayacaksınız ya, yemin ediyorum bak.
Bir anda sana kaç kişi sıktı abi, ne oldu orada?
İnanamayacaksınız o sahneye bak, göstereceğim. Bir bacağa sığındım biliyor musun? Robotun bacağı var ya, ona sığındım.
Demiştim abi.
Çıkıyorum abi ben.
Bizim hala kill almamız lazım ama.
Evet evet.
Evet evet de nereye oynayacağız beyler?
Sağla oynayak abi. Üste doğru çıkalım.
Yani full dolaşmaya devam.
Duyduğumuz sese direkt kafa yani.
Açıkta kill bulalım.
Şu an başka hiçbir çaremiz yok.
Aynen. Aa önüm şey. Neydi ismi ya?
Tepede mi?
Tepe patates.
Aynen.
Patates.
Şey var. En büyük.
Meka mı?
Aynen aynen.
Meka canımızı sıkabilir.
Abi sağda hemen.
Ya duydum altta altta.
Bunu uzaktan patlatıp öyle
Burada burada. Patlatabiliriz patlatabiliriz.
Alırız ya.
açıkta vurabiliriz.
Kaçıyor aşağı doğru.
Bunlar.
Azaltın canını.
Abi AMR var.
Yalan.
Yok abi niye <laughs> alamaz?
Alayım abi ben onu.
Gidelim.
UMP bırakacağım beyler, full eklenti.
Alırım ben.
O robotu kovalasak mı abi? Robotu bir de anında patlatırsın sen.
Robotu evet bulamayız ki ama. Yakıtı az. Yakıt var mı?
Yok abi.
Farm tarafına doğru mu gidelim abi? School tarafından mı geçelim?
Bende var.
Sezer nerede adam bulacaksak oraya Sezer.
Of çok kastı önüm.
Kastıysa oraya Sezer. Uzaktan baygın yapayım isterseniz hemen.
Aa, önüm şey.
Yakın mı?
Robot. Alttan gidiyor abi.
Meka.
Aynen aynen. Çekiyorum bana doğru. Bana doğru çekiyorum.
Çek.
Gördüm.
Sizi doğru çekiyorum abi. Geliyor. Patlat abi sen onu.
Tepe altı ya.
Tepe altı görmüyorum. Vurdum. Yine vurdum.
Canı yok abi, canı yok, canı yok.
Yine vurdum.
Patlayacak.
Patlamak üzere, patlamış olmalı.
Canları yok, canları yok abi.
Sağını açalım.
Açılın vuracaksınız.
Tamam.
Üstten Kara Team oyuncuları yaklaştı. Conjure mermileri gönderdi.
Bombalıyorum.
Bombala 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 bombala. Bizi senin yerin Sezer, senin yerin çok iyi Sezer.
Tamam abi.
O full bomba atıyor.
8 takım 28 oyuncu ama Vural Üzül bombasını gönderince Conjure da yerde.
Orada biraz darda kalındı, darda.
Ezme oynuyorum.
Biri daha baygın. Kaldırabiliyor kendini.
Ezmeye oyna.
Biri daha baygın.
Kendi
Kaldırabiliyor.
Atladı iki. Pat. Kendini kaldıracak.
Kendi kaldıracak, dikkat. Oynayın beyler, yapış.
Beni alabilirsiniz. Ben, şey, abi. Helal.
Bitti değil mi? Hızlıca loot çekelim beyler. Acil kill lazım bize.
Ben baygınım.
Bitmemiş olabilir. Bekle.
Grozası var, alın istiyorsanız.
Bitmemiş olabilir. Smoke işi falan duruyor olabilir ha beyler.
Bitti bitti abi, bitti bitti bitti.
Yayılma kiti var.
Tamam.
Çektim abi.
Beyler kill lazım. Çok hızlı gidelim.
Scope attım 600 saat.
Evet, hala devam etmemiz lazım.
Devam etmemiz lazım aynen.
O benim bagimdi. Neyse tamam abi, al al.
Al dostum, tamam al.
<laughs> Abi kızdı anasını var.
Al al al. <laughs>
<laughs>
O kadar masum söyledi ki abi ben bile acıdım ya.
Yürü yürü yürü. <laughs>
O benim bug'imdi ya.
Tamam Sezer, tamam kardeşim.
556 mı yok?
Şey.
Ya iç mi yoksa vine mi beyler? Bunu söyleseniz abi.
Bence full kill abi şu an.
Bence kill çekelim ya. Abi bence alan...
Aynen.
Aa, adam şuradan geçiyor. Bak bak bak.
Marked a location.
Nereden geçiyor?
Tepeyi
Vereyim
Aa tepeye gidiyor.
alıyor onlar ya.
peşine onu.
Safe oynuyorlar. Bak bir tane daha araç geçiyor.
Gördüm.
Onları alır mı? Alamaz mıyız?
Peşliyoruz beyler biz.
Vuralım.
Hayır hayır hayır. 4 kişiler abi, gitme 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 gitme.
Tamam bekle, kulübeye geçeceğim.
Yerleri çok iyi.
Sağ evler nasıl?
Aşağı hangar dolu mudur acaba? Aşağı hangar
Bence alan değil de kill oynayalım ya.
Aa Levni gördün mü? Levni gördün mü? Sahil kıyısında adamlar beyler.
görmedim abi.
Marked a location.
Gördüm. Oradan başkası baydı. Havadan inenler var.
Adam iniyor, adam iniyor. Sol sol adam.
Ne taraf alan bize?
Polisler oraya çatışıyorlar aslında.
Bizi nerede?
Şurada.
Watch out!
Abi ev.
Sol alt. Oha. Bekle, geçmem lazım. Aç kapıyı. Geçtim abicim, tamam sakin.
Şöyle yapayım abi. Bizim araba gidiyor
Solumuz da
Bizim araba gitti
çünkü.
var.
beyler. Biz burayı savunacağız sonsuza kadar.
Tam sol evler var sizler.
Tamam siz dikkat edin beyler, biz buradayız.
Thank you.
Tamam.
Abi bak sizin nereniz var biliyor musunuz? Sol eviniz var, sağ eviniz var. Her yer dolu şu an.
Biliyorum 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 biliyorum.
Okey. Buldum muyuz?
Abi biz de ortadayız işte. Kill çekebiliriz şu an.
Bizim kill bakmamız lazım ya bize. Bir kill yetmez.
Kanka tepeden evlere ne dersin?
Ama iki kişiyiz ya, sıkıntı ya.
Beyler bizim kulübeye çok fena sıkıyorlar.
<chuckles> Birazdan kulübe delinecek abi bak şuradan.
Bunlar baygın alabilir. <laughs> Şuradan baygın.
Sizlere beklesene.
Kulübe delecek diyor.
Birazdan şuradan mermi gelecek abi.
Marked a location.
İyi izle. <chuckles>
<laughs> Sıkıntı yok Levni. Bizde burası. Levni bak burası ne biliyorsun? Burası kale, tamam mı şu anda?
<chuckles> Tamam.
Kale savunma oyunu gibi hadi.
Biraz küçük ama abi.
Hiçbir şey olmaz.
Adamların kafasına drop mu atıyor abi, ben mi yanlış görüyorum?
Evet, o ne? Oha ne oluyor oğlum? Adamları besliyor lan oyun. Admin yok mu anasını satayım? Adamlara drop gönderildi. Bak Levni bak bir. Levni bir de arkaları 6 tane daha arkalarına düştü.
Gördüm.
Bak hangarı gördüm lan Levni. Bayarım da hiç gerek yok, tutacaklar.
İşte Sezerler oraya oynasa biz şey yapsak abi.
Abi bayıl istiyorsan biz oynayalım.
Supportlasak hani.
Bak şurayı alabiliriz. Burayı alırsak bir tek
Watch out!
Ya dörtlerse?
oynarız.
<laughs> O kutsal
<chuckles>
Abi P90 falan var.
soru. Bayayım mı hangarı çıkıp deneyeyim mi Levni?
Yok bayamazsın abi. Onu şey Sezerler kapalayacak.
Alan sizde, alan sizde abi de.
Alan bizde evet.
O zaman Sezer siz bizim
Bize
Kapalayalım mı?
altımızı alın.
Çok kill var Luzi, bana gel.
Orası sizde, orası sizde hadi.
nerede çok kill var?
Arka sizde abi. Biz oraya götürelim.
Birini tam kaldırabiliyorum kendimi.
Sezer oradan kendi kaldırmak için var senin, sen kaldır.
Evet.
Arkamız öldü mü bu arada? Vural abi sen çok rahat diyorsun ha. AMR ile her yere vurursun.
Tamam evet.
Ay şurası geliyor baksanıza.
Marked a
Ben AMR ile indireceğim.
Durdu
location.
Neresi? Kulübe mi?
Aa, oraya
Vurayım mı
Aynen.
bakamazsın. Abi, dene abi belki
onu?
Ay içeri giriyor.
ama çok zor.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Geldim.
Aa onun arkasından gelen ne? Oğlum adam uçarak geliyor lan beyler.
Tam bir dahaki alan.
Vurabilirsiniz abi.
Uçarak uçuyor uçuyor Levni.
Marked a location.
Baş...
Ananı avradını o ne?
Ay üstüm geldi, üstüm önümüz.
Evet Sezer senin üstüne geldi. Bak Levni smokladı abicim, arabayı alacak. Arabayı aldı, arabayı aldı.
Araba çıkıyor.
Araba geliyor oraya.
Ya bunlar kalabalık ya.
Evet.
Hangar var mı şu an? Hangar var mı?
Hangar ne
Watch out!
Şurası var mı?
alemde?
Var.
Abi çok risklisin orada ama.
Dışarı çıktım.
Arabayı patla, arabayı şey yapsana abi. Yap, neyse.
Bizimkileri öldürmememiz lazım Levni.
Evet.
Sezer siz orada ne durumdasınız? Aa görüyorum.
Vallahi sıkıntı abi.
Çok sıkıntı şu an.
Değil mi de var?
Uçuyorlar, uçuyorlar. Sudan uçuyor.
Arabaya bindir.
Gördüm.
Oo, hepsi uça uça geliyor.
Toplu uçuş var.
Toplu uçuş var.
Nerede abi?
Bir baygın.
Helal abi, çek onları.
Kendini kaldıracak.
Kendini kaldırmak kiti var onun.
Ah be, bayılmadı.
Help!
Oha. Tamam benim de kitim var, benim de kitim var.
Bana bomba gidiyor sürekli.
Smoke'ta.
Bekleyin bayacağım oradan.
Bir bomba daha geldi.
Thank you.
Kit dönüyorum. Son kitim bu
Arka
Bir bomba daha.
arada.
çok kötü yer aldı ya.
Son kitim benim.
Tamam bende bir tane daha var abi. Atayım sana.
Çıkıyor bunlar çıkıyor.
Levni oraya bayalım.
Baygın abi.
Abi yine arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Ah be.
Yok artık ya.
Sizler çekmemiz lazım bu kile.
Bayağı vurdum ağaç arkası.
Tamam 556 var mı?
Bende de yok.
Araçta. Al bagini al.
Yok.
Benim lootum var Luzi. Ama oraya oha çok ama dur pikleme.
Karşı görüyor, oraya görüyor.
Oğlum piklemesene.
Kaldıracağım kendimi. Bayılttı. Kanka burası 3 ya.
Abi alana attı.
Abi şuraya bak. Alana attığı yere bak beyler.
Bunlar bakıyor ki öldüm abi ya. Deneyeceğim ama yapacak bir şey yok.
Evet. Aha.
Ya beyler alana attığı yer şaka mı ya?
Abi bu oyun bize var ya en kötü şeyler bizim başımıza geldi.
Yemin ederim inanamıyorum ya beyler.
Maçın en değerli oyuncusu Kara kadrosundan Sezer oldu. 1095 hasar, 6 skor, 25 dakika 52 saniye hayatta kalma süresi var. Sezer'i tebrik ediyoruz. Kara Team'i tebrik ediyoruz.
Yani o kulübede kalmak talihsizlik miydi? Alanın azizliği miydi? Alanı denize denize verdi. Bilmiyorum. Bizim mi artık yani benim mi bilmiyorum acemiliğimdi dostlar. Uzun zamandır oynamadığım için turnuvalarda. Bilmiyorum ama belki de daha önce hareket edip ileri kayalara geçebilirdik ama onda şu korku vardı. Her yerden sıktıkları için dostlar. En iyi ihtimalle bence arkamızı sudan o rotasyonu engellememiz gerekiyordu. Sağlık olsun dostlar. Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyorduk. Bence farklı ve güzel oldu yani. Bu sebepten atıyorum. Barış abileri tüm kalbimle tebrik ederim. Onlar birinciliği çektiler. İyi bir oyun geçirmediler ama muhtemelen çok kill çektiler. Aynı bizim kafada oynadılar muhtemelen. Sıralama puanlarını gördünüz dostlar. En değerli oyuncu da Sezer seçilmiş. Yani onu da buradan tebrik ediyorum. Ödüller bu arada şu şekilde dostlar. Ben zaten başta kendim istemediğimi ekibin arasında böyle, yani 3 kişiye bölmelerini istediğimizi söylemiştim. Artık bizim çocuklar bir şekilde kullanır. Sanırım 4K 4K bölüşecekler. İyi ki buradaydınız dostlar. Çıkmadan lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.